Adımızı göklere yazdırdım, aşkın ara sıra kondurdum, üstüne yıldız çaktırdım. Sürpriz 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 aşkım göklere yazdırdım, aşkın ara sıra kondurdum, üstüne yıldız çaktırdım. Sürpriz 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 aşkım, sürpriz aşkım, sürpriz sürpriz sürpriz, sürpriz aşkım. Ne parada ne pulda aklım hep sende. Yanımda ol yeter gözüm yok yükseklerde. Bir kere çek vapura binip bir çay içsek. Martıllara simit atıp biraz dertlesek. Bir kibrit çaksana, çak çak çaksana. Yıldızlar kayarken bize bir dilek tutsana. Bir güzellik yapsana, yap yap yapsana. El aleme inat kalkıp elimden tutsana sürpriz adımısı göklere yazdırdım aşkın ara sıra kondurdum üstüne yıldız çaktırdım sürpriz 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 aşkım göklere yazdırdım aşkın ara sıra kondurdum üstüne yıldız çaktırdım sürpriz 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 aşkım sürpriz aşkım Sürpriz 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 aşkım.